Gençler merhaba. Kimyasal tepkimelerde enerji, entalpiyi etkileyen faktörlerde kalmıştık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Entalpiyi etkileyen faktörlerimiz 5 tane. Birincisi tepkimedeki maddenin türüne, ikincisi sıcaklığa, üçüncüsü basınca, dördüncüsü maddenin fiziksel haline, beşincisi madde miktarına bağlıdır. Bunları tek tek göreceğiz. Entalpi belirli sıcaklık ve basınçta ölçülen değer olduğunu daha önce de söylemiştik. Basınç ve sıcaklık değişirse entalpinin de sayısal değeri değişir. İkincisi, entalpi maddenin fiziksel haline bağlıdır. Örnek mesela bu potansiyel enerjiye karşı tepkime koordinatına bakarsak ilk başta yani potansiyel enerjiden başlarsak buraya girenler yazılıyordu. Şuna bakalım. Şuraya da ürünler yazılıyordu. Bakın, tepkime sonucunda oluşan suyun gaz halinin potansiyel enerjisi eksi 242. Katı haldeki suyun potansiyel enerjisi eksi 291. Gördüğünüz gibi tepkime sonucunda oluşan veya tepkimeye giren maddenin fiziksel hali değişirse potansiyel enerjisi yani entalpisi de değişmektedir. Şuna birinci tepkime, buna ikinci tepkime, buna üçüncü tepkime dersek birinci tepkimede su gaz halinde, ikinci tepkimede su sıvı halde, üçüncü tepkimede su katı halde. Bakın gaz halindeyken dışarıya eksi 242 kilojül ısı açığa çıkarken katı haldeyken eksi 291 kilojül ısı açığa çıkıyor. Üçüncü tepkimede daha fazla enerji gerekli, daha fazla enerji çıkmıştır demektir. Tepkimedeki madde türüne bağlıdır tabii ki. <clears throat> Tepkimeye giren madde göre entalpi değişir. Mesela örnek karbon katısı girsin, oksijen reaksiyona girsin, karbondioksit gazı oluşsun. Bunun entalpisi örnek veriyorum eksi 100 kilojül olsun. Kükürt katısı yananma tepki oluşursa oksijen reaksiyona girsin. Kükürt trioksit oluşsun. Bunun entalpisi de mutlaka farklı olmak zorundadır. 200 kilojüldür. Yani tepkimeye girenin türü değişirse entalpinin sayısal ifadesi de değişir. Entalpi madde miktarına da bağlıdır. Örnek mesela burada metan gazı oksijen reaksiyona girmiş bir yanma tepkimesi olmuş. Burada başında 1 vardı. Tepkime denk mi baktık, denk. 1 mol metan gazı yandığı zaman, 1 mol CH4 gazı yandığı zaman ne kadar ısı açığa çıkmış? 900 kilojül ısı açığa çıkmış. Başında 1 değil de atıyorum 3 mol metan gazı yansaydı kaç mol ısı açığa çıkardı? Bunun 3 katı o zaman 2700 kilojül ısı açığa çıkardı. Yani maddenin miktarı, mol sayısı demek madde miktarı demekti. Maddenin miktarı arttıkça entalpinin değeri de artar.
Mol değil de kütle üzerinden de gidebiliriz. Mesela CH4, CH4'ün mol kütlesini hesaplamak istersem hidrojenden kaç tane var? 4. Hidrojenin mol kütlesi 1, 4 çarpı 1 4 yapar. Karbondan kaç tane var? 1 tane var. 1 çarpı karbonun mol kütlesi 12. 12. 12 ile 4'ü topla 16 gram bölü mol. Yani burada 16 gram CH4 yani metan gazı yandığı zaman 900 kilojül ısı açığa çıkarsa işte 64 gram CH4 gazı yandığı zaman ne kadar açığa çıkar? 16'nın 4 katı 64 yapar. O zaman 900'ün 4 katı olacak. 3600 kilojül ısı açığa çıkar. Yani madde miktarı arttıkça da entalpi artar. Tepkime bir katsayı ile çarpılır veya bölünürse tepkime entalpisi de aynı katsayı ile çarpılmalı ya da bölünmeli. İleride Hess yasasında da bunu göreceğiz. Örnek mesela bakın şu tepkimeyi 2 ile çarparsak 2 ile çarpmak demek 2 ile çarpmak demek tepkimeye girenlerin başındaki katsayılar ve tepkime sonucundaki oluşan ürünün başındaki katsayısı yani mol sayısıyla da çarpacağız. Bakın 2 kere 3 kaç yapar? 6 yapar, yazdım. 2 kere 2 kaç yapar? 4 var, yazdım. Şurada 1 vardı. 2 kere 1 kaç yapar? 2 yapar, yazdım. İşte bu tepkimeyi ben 2 ile çarptığım için başlangıçta A iken bu tepkimenin entalpisi 2 ile çarptığım için tepkimenin entalpisi de 2 ile çarpılır. 2 ile çarpılmış entalpinin tepkimesinin entalpisi de 2A şeklinde olur. Aynı şekilde herhangi bir sayıya bölersek mesela ben şu tepkimeyi 2'ye böleyim. 2'ye bölersem de 6'yı 2'ye bölersem 3 yapar. 3x. 4'ü 2'ye bölersem 2'ye. 2z'yi 2'ye bölersem z yapar. İşte 2a'yı da 2'ye bölmem lazım. 2a'yı da 2'ye bölersem A yapar. Yani herhangi bir tepkime bir sayıyla çarpılırsa entalpi de aynı sayıyla çarpılır. Bölünürse entalpi de aynı sayıya bölünür. Bir kimyasal tepkime denklemi ters çevrilirse delta H'ın işareti değişir. Yani bunların hepsini bir sileyim. Örnek mesela şu tepkimeye bakalım. Bu tepkimeyi ters çevirmek ne demek? Ürünleri girenlere, girenleri ürünlere yazmak demektir. Burada ürün ne var? Z var. Z'yi girenlere yazacağım. X ve Y ne tarafta? Girenler tarafındaydı. Ben bunları ürünlere yazacağım bu sefer. 3x artı 2y. İşte bu tepkimenin ters çevrilmiş hali bu şekilde yazılır. Bu tepkimenin entalpisi de başlangıçta ilk başta artı A'ydı. Ters çevirdiğim için tepkimenin işareti değişti. Eksi A oldu.
Tepkimeye etkileyen faktörleri söylemiştim. Tepkimenin tek veya birden çok basamakta gerçekleşmesi, diğer bir ifadeyle tepkimede izlenen yol ve tepkimede katalizörün kullanması delta H değerini değiştirmez. Yani katalizör ne demekti? Tepkimeyi genellikle hızlandırmak için kullanılan ve tepkimeye girdiği gibi tepkime sonucunda çıkan maddelere diyorduk. Katalizör entalpi etkilemez veya tepkimenin birden çok basamakta gerçekleşmesiyle net tepkime oluşuyor. Net tepkime oluşursa entalpi değişmiyor yani. Tepkime tek basamakta da olsun, çok basamakta da olsun entalpi değişmez. Örnek vermek gerekirse, örnek verelim. Karbon katısı oksijenle reaksiyona girsin. Karbon monoksit olsun. Bunun entalpisi delta H 1 olsun. Karbon monoksit oksijenle reaksiyona girsin. Karbondioksit olsun. Bunun da entalpisi delta H 2 olsun. Hess yasasında göreceğiz. Tepkimeler taraf tarafa toplanabiliyor. Burada o işlemi yapıyoruz. Şu birinci tepkimemiz olsun. Bu da ikinci tepkimemiz olsun. Net tepkime yazılırken tepkimede sadeleşme götürülür. Kalanlar yazılır. Bakın şu birinci tepkimede karbon monoksit ürünler tarafında, ikinci tepkimede karbon monoksit gelenler tarafında bundan da 1 mol var. Bundan da 1 mol var. Net tepkimeye karbon monoksiti yazılmaz. Karbon katısı var. Karbon katısı sadeleşmediği için aynen yazıyorum. Karbon katısı. Burada birinci tepkimede yarım mol oksijen var. İkinci tepkimede de yarım mol oksijen var. Toplam 1 mol oksijen oldu. Tepkime sonucunda karbondioksit oluştu. Bunun entalpisi delta H 3 olsun. Şu net tepkime birden çok basamakta meydana geliyor gördüğünüz gibi. İşte şu tepkimenin entalpisi delta H 3, entalpi ne kadar basamaktan da meydana gelse bile delta H değeri değişmez. İster bu şekilde yazın. Bunun entalpisi delta H 3 100 diyelim. 100 kilojül olsun. Yani böyle basamaklar halinde gelse bile bu entalpisi, bu tepkimenin entalpisi yine 100'dür. Şuraya 50 diyelim, 60 diyelim. Buna da 40 diyelim. 60 ile 40'ı toplarsanız 100 yapar. Yani tepkime birden çok basamakla da gerçekleşse de, tek basamakta da gerçekleşse de entalpi değerini değiştirmez.
Örnek 14. Tepkimesine göre 6.4 gram kükürt katısı yeterli miktarda oksijen gazı ile tamamen tepkimeye girdiğinde kaç kilojül ısı açığa çıkar şeklinde sorulmuş. Bakın tepkime denklemine bakarsak bu kükürtün katı başındaki katsayı kaç? 1. 1 mol kükürt katısı tepkimeye girdiği zaman ne kadar ısı açığa çıkıyormuş? 400 kilojül. O zaman yazalım. 1 mol kükürt katısı. Bir kükürtün mol kütlesini kaç vermiş? 32 vermiş. 1 mol kükürt 32 gramdır. 32 gram kükürt katısı tepkimeye girdiği zaman, yani oksijenle tepkimeye girmiş, bir yanma meydana gelmiş. 32 gram kükürt yandığı zaman ne kadar ısı açığa çıkıyor? 400 kilojül ısı açığa çıkıyor. Bana ne soruyor? 6.4 gram kükürt katısı tepkimeye girdiği zaman ne kadar ısı açığa çıkar diyor. Buradan oran orantı işlemi yaparsın. İster içler dışlar çarpımı yapın. İsterseniz benim yaptığım gibi hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. 32'ye kaça bölersem 6.4 yapar. 5'e bölersem 400'de 5'e bölersek x eşittir 80 kilojül ısı açığa çıkar. Isı açığa çıkar. Isı açığa çıkar dediği için cevap artı 80. Ama entalpisi kaç diye sorsaydı eksi 80 kilojül demem gerekliydi. Örnek 15. Sabit sıcaklık ve basınç altında gerçekleşen kalsiyum karbonatın ayrışma tepkimesi verilmiş. Tepkimesine göre öncüler verilmiş. Hangisinin yanlış olduğu soruluyor. Bakın böyle sorularda genellikle molden gidin, kütleden de gidebilirsiniz. Bakın şimdi kalsiyum karbonatın mol kütlesini hesaplarsanız 1 mol kalsiyum karbonatın mol kütlesini hesaplayacağız. Oksijenden kaç tane var? 16 tane var. 16 çarpı 3 48 yapar. Karbondan bir tane var. 1 çarpı 12 12 yapar. Kalsiyum 1 çarpı 40 40 yapar. Bunun mol kütlesini hesaplarsanız 100 gram bölü mol yapar. Molden gidiyorum ben her zaman. Yani 1 mol kalsiyum karbonat kireç taşı. Kaç gram mol kütlesi? 100 gram. Birinci öncülde ne diyor? 10 gram kalsiyum karbonat katısı tamamen ayrışırken diyor bu kadar ısı açığa çıkar diyor. O zaman şuraya yazıyoruz. 10 gram kalsiyum karbonat kaç moldür? Buradan 0.1 mol buluruz. Şimdi bu tepkimeye bakarsak bu tepkimenin başındaki katsayı, kalsiyum karbonatın başındaki katsayı kaç? 1. Şurada 1 var. 1. Yazıyorum o zaman 1 mol kalsiyum karbonat tepkimeye girdiği zaman ne kadar ısı alması gerekli? Artı 180 kilojül ısı alması gerekli. 180 kilojül ısı alır. O zaman 0.1 mol kalsiyum karbonatın tepkimesinde ne kadar ısı alması gerekli? Bu bunu 10'a bölünmüş hali. 180'de 10'a bölerseniz x eşittir 18 kilojül ısı alır. Isı alır. Ama ne demiş burada? 18 tamam doğru ama ısı açığa çıkar demiş. Yanlış. Isı alır dese doğruydu. Yanlışı soruyor. O zaman bu yanlıştır. Bu yanlış.
Isı aldığını nasıl anladım? Tepkimenin entalpisi pozitif olduğu için, yani endotermik tepkime olduğu için ısı alır. İkinci öncülde kalsiyum oksidin kütlesini vermiş. O zaman kalsiyum oksidin kütlesini, mol kütlesini hesaplarsınız. Artık uzun uzun hesaplamayacağım. 1 mol kalsiyum oksit 56 gram. 1 mol kalsiyum oksit 56 gram. Bana ne demiş? 11.2 gram kalsiyum oksit demiş. 11.2 gram kalsiyum oksidin kaç mol olduğunu bulacağım. Buradan x eşittir. 56'yı 5'e bölersem 11.2, o zaman 1 bölü 5, 1 bölü 5'te 0.2 mol yapar. 0.2 mol kalsiyum oksit katısı oluşması için diyor 36 kilojül diyor. Bakalım. Şimdi tepkime denklemine bakalım. Tepkime denklemine baktığım zaman 1 mol kalsiyum karbonat tepkimeye girdiği zaman 1 mol kalsiyum oksit oluşuyor. O zaman yazıyorum 1 mol kalsiyum oksit katısı oluşurken ne kadar ısı alıyor? Yani tepkimeye kalsiyum karbonat 180 kilojül ısı alıyor. O zaman 0.2 mol kalsiyum oksitin oluşması için ne kadar ısı gereklidir? Ne kadar ısı gereklidir? 1'i 5'e bölersem 0.2, 180 bölü 5. 180'i de 5'e bölersem cevap 36 kilojül ısı gereklidir. Gerekli. Okuyalım. Isı gereklidir diyor. O zaman bu öncül doğru. Yanlışı soruyor. Bu doğru. Üçüncüsü öncülümüz normal koşullarda karbondioksit gazının oluşması için ne kadar ısı gereklidir diye sormuş. Normal koşullar, standart koşulları bildiğinizi umuyorum. Normal koşullarda 1 mol gaz her zaman 22.4 litre hacim kaplar. Standart koşullar veya normal oda koşullarında, standart koşullarda 1 mol gaz 24,5 litre hacim kaplar. Bunu unutmayacağız. 24,5 litre. Şimdi normal koşullarda 1 mol gaz 22.4 litre hacim kaplar. Yazalım. 1 mol gaz normal koşullarda 22.4 litre hacim kaplarsa bana ne demiş? 33.6 litre demiş. 33.6 litre olabilmesi için kaç mol karbondioksit gazı gerekli? Buradan işlem yaparsak 1,5 mol karbondioksit gazı olması gerek oluşur. 1,5 mol. Şimdi tepkime denklemine yine bakıyoruz. Başındaki katsayılar mol sayısı demekti. Mol sayısı demekti. Bakalım. Burada kaç mol karbondioksit oluşmuş? 1 mol karbondioksit oluşmuş. O zaman yazıyoruz. 1 mol karbondioksit gazı oluşması için ne kadar ısı gerekli? Bakın entalpi 180. O zaman 180 kilojül Gerekliyse 1,5 mol karbondioksitin oluşması için ne kadar ısı gereklidir? Buradan işlem yaparsak bu bunun 1,5 katı. 180'le 1,5 katını alırsanız 270 kilojül ısı gereklidir. Gereklidir. Ne demiş? 270 kilojül ısı gereklidir. O zaman bu da doğru. Bana yanlışlı soruyordu. Cevap Adana, yalnız 1. Örnek 16. Organik bir bileşiğin yanma tepkimesi verilmiş ve entalpisi verilmiş. Aşağıdaki sorulara cevaplayın demiş. Şimdi tepkime denklemine bakalım. Bunun başında 1 mol vardı. Bu bileşiğin 1 molü yandığı zaman ne kadar ısı açığa çıkmış? 320 kilojül ısı açığa çıkmış. 12 gram diyor. 12 gram C3H4'ün kaç mol olduğunu bulacağız. Bunu bulmadan önce C3H4'ün mol kütlesini hesaplamamız lazım. 4 kere 1 4 yapar. 12 çarpı 3 36 yapar. 36 ile 4'ü toplarsak 40 gram yapar. 12'yi de 40'a bölersek mol sayısını buluruz. Buradan 0.3 mol çıkar. O zaman yazıyoruz buraya 0.3 mol C3H4 bileşiği yandığı zaman ne kadar ısı açığa çıkar? X eşittir 96 kilojül ısı açığa çıkar. Yine tepkime denklemi verilmiş. 4 mol hava aynı koşullarda yeterli miktarda C3H4 gazı tamamen tepkimeye girerse tepkimenin entalpi değişimi kaç diye sorulmuş. Bakın soruda havanın 5'te 1'i oksijen gazı olduğunu söylemiş. O zaman 4 molün 5'te 1'ini alırsak oksijenin mol sayısını buluruz. 0.8 mol oksijen gazı bulunur. Şimdi bakın tepkime denklemine baktığımız zaman giren oksijenin mol sayısı kaç? 4. Şimdi bu tepkime gerçekleşmesi için 4 mol oksijen gazı harcanıyor. 4 mol oksijen gazı harcandığında 320 kilojül ısı açığa çıktığını entalpiden bakarak görüyorum. 320 kilojül ısı açığa çıkarsa 0.8 mol buldum. 0.8 mol oksijen gazı harcandığında kaç kilojül ısı açığa çıkar? Buradan işlem yaparsak x eşittir 64 kilojül ısı açığa çıkar. Isı açığa çıkar. Bana entalpinin değişimini sorduğu için, entalpiyi sorduğu için delta H'yı soruyor yani. Egzotermik tepkime olduğu için negatif değerlikli olması gerekli. Eksi 64 kilojül.
Tepkime denklemi verilmiş. Normal koşullarda 13,44 litre hacim kaplayan karbondioksit gazı oluşumu sırasında kaç kilojül ısı açığa çıkar diyor. Normal koşullarda 1 mol gaz 1 mol gaz 22,4 litre hacim kapladığını biliyorum. 13,44 litrenin kaç mol olduğunu bulacağım. Buradan işlem yaparsak 0,6 mol karbondioksit. Şimdi tepkime denklemine bakarsak karbondioksitten kaç mol oluşmuş? 3 mol. O zaman yazalım. 3 mol karbondioksit oluştuğu zaman ne kadar ısı açığa çıkıyormuş? 320 kilojül ısı açığa çıkarsa 0,6 mol karbondioksit bulmuştum. 0,6 mol karbondioksit oluştuğu zaman ne kadar ısı açığa çıkar? X. Buradan X eşittir. Ne tesadüf ki bunda da 64 kilojül çıktı. Isı açığa çıkar diyor. 64 kilojül ısı açığa çıkar. Cevap bu. Isı açığa çıkar. Entalpisini sorsaydı delta H eşittir eksi 64 kilojül olacaktı. Tepkime denklem verilmiş. 0,7 mol C3H4 gazı 1,6 mol oksijen gazı ile tam verimli tepkime olduğunda kaç kilojül ısı açığa çıkar şeklinde soruluyor. Bakın böyle sorularda ne yapıyorduk? Başlangıç, değişim, tepkime sonunda bir de buraya son yazıyorduk. Şimdi başlangıçta C3H4'ten kaç mol varmış? 0,7 mol. Buraya yazdık 0,7 mol. Oksijenden kaç mol var? 1,6 mol var. Bunlardan başlangıçta yok. Şimdi tepkime tam verimli dediğine göre tepkimede en az bir tanesi bitmesi gerekli. Yani sınırlayıcı bileşeni ben bulmam lazım. Sınırlayıcı bileşeni bulmak için de deneme yanılma yöntemiyle yapıyordum ben. Örnek verelim. Bunun başında 1 var. Bu 0,7 mol var. Bunun tamamının bittiğini düşünelim. Başında 1 olandan 0,7 mol tepkimeye girerse başında 4 olandan 0,7'nin 4 katı tepkimeye girer. 0,7'nin 4 katı da kaç yapar? 2,8 yapar. Benim elimde oksijenden 2,8 var mı? Yok. Demek ki C3H4 bitmiyor. Sınırlayıcı bileşen C3H değilmiş. Oksijen gazıymış. Oksijen gazının tamamını bitiriyorum. 1,6. Şimdi şunu siliyorum. Sildik. Şimdi tekrar oran orantı yapıyoruz. Başında 4 olan 1,6 ise başında 1 olan kaçtır? 1,6'yı 4'e bölüp 1 ile çarpıyoruz. 0,4 mol bundan tepkimeye girer. 1,6'yı 4'e bölersem 0,4. Tepkime sonunda 0,3 mol C3H4 gazından artmıştır. Bunun tamamı bitmiştir. 0 kalmıştır.
Şimdi tepkimeye girenlerin başındaki katsayılarına göre oluşan ürünlerin mol sayılarını hesaplayacağım. Bakın tepkimeye giren başında 1 mol C3H4'ten 0.4 tepkimeye girdiyse başında 3 olan karbondioksitten 0.4'ün 3 katıdır. 1.2 mol oluşmuştur. Bundan 1.2 mol tepkime sonunda oluştu. Başında 1 olan 0.4 ise başında 2 olan da 0.4'ün 2 katı 0.8 mol su oluşmuştur. 0.8 mol su. Aslında ben şunları bulmama gerek yoktu. 10. sınıf konusundan tekrar etmiş olduk. 1.6 mol oksijen gazı tam verimli tepkimeye girdiğine diyor. O zaman yazıyoruz. 4 mol oksijen gazı harcandığında 320 kilojül ısı açığa çıkıyorsa 1.6 mol oksijen gazı harcandığında ne kadar ısı açığa çıkar? Buradan işlemi yaparsak x eşittir 128 kilojül ısı açığa çıkar. Burada sınırlayıcı bileşeni bulabilmek için çok işlem yaptık. En azından da 10. sınıf konusunu tekrar etmiş olduk. Cevap 128 kilojül. Aynı koşullarda 192 kilojül ısı çıkması için kaç gram C3H4 gazı kullanılmalıdır? Tepkime denklemine bakıyoruz yine. 1 mol. 1 mol C3H4 gazı harcandığı zaman ne kadar ısı açığa çıkıyordu? 320 kilojül ısı açığa çıkıyordu. 192 kilojül ısı açığa çıkması için de C3H4'ün kaç mol olduğunu bulacağız. Buradan x eşittir 0.6 mol C3H4 gazı. Şimdi C3H4'ün mol kütlesini hesaplarsanız 1 mol 40 gramdır. Buradan 0.6 mol bulduk. O zaman 0.6 mol kaç gramdır? Buradan işlemi yaparsak x eşittir 24 gram C3H4 gazı kullanılmalıdır. 5 mol C3H4 ve 4 mol oksijen gazı %50 verimli tepkimesinden aynı koşullarda kaç kilojül ısı açığa çıkar şeklinde soruyor. Şimdi bakın 1 mol bundan 4 mol oksijen gazından tepkimeye girerse eksi 320 kilojül ısı açığa çıkıyor. Eğer tepkime %100 verimle gerçekleşseydi, %100 verimle gerçekleşseydi 4 mol oksijenin tamamı harcanacaktı. Harcanırdı. Harcanır. Soruda %50 verimli demiş. O zaman %50 verimli olursa 4'ün yarısı 2 mol oksijen gazı harcanması gerekir. Harcanır. Yazıyoruz o zaman. 4 mol oksijen gazı %100 verimle gerçekleşirse 320 kilojül ısı açığa çıktığına göre 2 mol oksijen gazı harcanırsa kaç kilojül ısı açığa çıkar? 4'ün yarısı 2 yapar. 322'ye bölersek 160 kilojül ısı açığa çıkar.
Örnek 17 ve son sorumuz. Gaz fazında gerçekleşen tepkimesinin entalpisi 343 kJ olduğu verilmiş. 102.9 kJ ısı açığa çıktığında harcanan azot dioksit gazının normal koşullardaki hacminin kaç litre olduğu soruluyor. Şimdi tepkime denklemine bakarsak bakalım. 2 mol azot dioksit gazı tepkimeye giriyor ve 343 kJ ısı açığa çıkıyor. Yazalım. Oradan orantı yapacağız. 2 mol azot dioksit gazı tepkimeye girdiği zaman veya harcandığı zaman 300 kJ 343 kJ ısı açığa çıkarsa 102.9 kilojül ısı açığa çıkması için kaç mol azot dioksit gazı tepkimeye girer diye işlem yaparsanız buradan x eşittir 0.6 mol azot dioksit gazı tepkimeye girmesi gerekli. Şimdi 1 mol gaz normal koşullarda hacmi kaç litreydi? 22.4 litreydi. O zaman 0.6 mol gaz normal koşullarda kaç litredir? X litredir. Buradan işlemi yaparsanız cevap 13.44 litre çıkar. Arkadaşlar buraya kadar yeterli. Bundan sonraki konumuz bağ enerjileri olacak. Kendinize iyi bakın. İyi günler.